Dur dur bu videoyu geçirme. Saňa örän güzel bir aýtjak zatlarym bar. Arkadaşlar hemmäňize salamlar. Men Lebap welaýatyndan Bagamyrat. TM Surprise hyzmatlarynyň gurujysy. Men bir ýyldyr internet marketing olarak gyzyklanýan, girýän internet marketinge nädip alyş-veriş ýapylar. Daşary ýurtdaky alibaba.com gibi, ondan sonra başka şirketler gibi ben de şu anda internet üzerinden pazarlama yapıyorum. Bunu nasıl yaptığımı ben YouTube kanalımda bundan beýläk nesip bolsa janly janly özüm nasıl yaptığımı sizlere görkezmek üçin nesip bolsa YouTube kanalymyzda açtym. Hem TM Surprise hizmetleriniň videolaryny ýükleýän, hem de o arada arasynda ismini değiştirerek nesip bolsa blog blog olarak sizlere nasıl ben bu işe başladığımı sıfırdan ha bir ýyl boldy yani meniň başlanyma. Ýöne şu wagt geldiğim derece şu anda bir 10 tane 15 tane şirkete danışmanlık berýän arkadaşlar. Hem pazarlama ugrundan, hem ürün ugrundan, hem de reklam olarak arkadaşlar kendim reklam şirketinde kurdum kendimi. Şu anda yavaş yavaş ilerlemeye başladım. Sizi de inşallah aramızda görmeye çok sevinirim. Şurada paylaşacağım suratını. Bizi TikTok'tan, YouTube'dan, YouTube kanalıma da koyacağım. Şimdi hepsini göstereceğim sizlere. Şuraya koyarım. Göstereceğim. Oradan beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.